İşte şimdi sizi gerçekten uyuz edecek o nokta. Hazır mısınız? Kardeşim, Türk insanı kesinlikle ve kesinlikle en entelektüelinden en dağda yaşayıp da şehre gelenine kadar hepsi abi, mimarından, müteahhitinden, sanatçısından, öğrencisine hepsi altına bir araba aldığında kardeşim kendini farklı görüyor. Altında araban varsa bizdeki psikoloji bakın kesinlikle şöyle. Yolda gidiyorsun, tam ışık yok falan. Yani yol senin bir kere. İlla öyle düşüyor. Yayaya saygı sıfır abi. Niye? Çünkü yayanın altında o sırada araba yok. O daha böyle zayıf duruyor size göre, değil mi? Öyleyizdir abi. Arabası altında olmayana göre arabası altında olan biz o sırada kendimizi hak sahibi gibi görüyoruz. Kendimizi kral gibi görüyoruz. Kraliçe gibi görüyoruz. Yalansa gelin yüzüme tükürün, aha ben buradayım kardeşim. Doğruya doğru. Çoğumuzda bu psikoloji var ve ben bunu her zaman bir yaya olarak da bir şoför yani sürücü olarak da hep gözlemledim ve gözlemlemeye devam ediyorum. Özellikle yaya olarak bakın. Bir yürüyün bakın. Adam size yol vermemek için orada hele bir de yaya geçidi veya ışık da yoksa siz tamamen dımdızlak haksızsınız yani. Gözünüzün içine baka baka kardeşim böyle önden sizin üstünüze sürer ve geçer gider. Ha siz harbi kendi haklarını bilen bir yayaysanız orada tabii höt pöt dersiniz. Gerçi o zaman da tabii bir öküz kavgasına kadar bu durum ilerleyebilir. Yalan mı doğru mu? Bana siz söyleyin. Ülkemizdeki sürücülerin %90'ı altında bir araba varken kendini bütün hakların sahibi bir kral veya kraliçe gibi görmüyor mu? Bu bizdeki gücün, yani bizdeki güç kavramının bağlı olduğu kriterlerin ne kadar yanlış olduğunun bir göstergesidir kardeşim. Bizdeki güç kavramının daha çok parayla ilintili olduğunun göstergesidir. Yani bu çok acı bir gerçektir ki gerçekten olay böyle be kardeşim. Araban varsa kralsın. Yağmurda çamurda umurunda değil. Araban var ya, çekilsin canım dersin. Çekilsin canım kenara. Yağmur da var, fark etmiyor. Orada yaya ne çileler çekiyor. Geçmeye çalışıyor. Senin gözüne bakıyor. Bir de sen öküzsen sinyal de vermiyorsun. Seni boşuna bekliyor. Ondan sonra tü Allah diyor. Geçiyor karşıya. Ya işte böyle bir şey. Bir milletteki güç ve saygı eğer paraya, lükse, titre bağlı olarak belirleniyorsa orada hakların çiğnenmesi vardır.